Şimdi bunun içine ne koyduk, nasıl yaptık, bütün bunları da paylaşalım.
Onda bir bardak süt, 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 Türk kahvesi, hurma var onda.
Burada da yine süt. Hı. Süt, Türk kahvesi. Yine bunun da e, içeriğiyle ilgili bilgileri ekranlarımıza yansıtacağız. Ne kadar koyduk, ne koyduk ve onu da buraya koyacağız. Şimdi bir filtre kahve tarifi de aslında ben e, rica etsem.
Tamam. Türk kahvesini yalnız e, fincan hakkında sorular Hı. çok oluyor. Mesela e, şu fincan espresso için. Kalın ağızlı fincanlarla kesinlikle Türk kahvesi yapılmaz. İnce ağızlı fincanlarda Türk kahvesi yapılıyor.
Hmm. Bir dakika şimdi. Ya o tip olanlar espresso için, bu diğer kahveler için ince olanlar.
Espresso ve diğer kahveler için. İnce ağızlı, aynen otuz ile kırk milimlik fincanlar Türk kahvesi.
Hmm. Yani her kahve de her fincanda içiliyor.
İçilmiyor, aynen.
Bu arada şeyi de merak ediyorum ben. Şimdi e, gün güne uyandık. E, zayıflamak isteyenler için e, hep derler ki aç karnına kahve tüketin, Türk kahvesi tüketin.
Tamam, ben ben kendi vücudumda denediğim bir kahve var. Ben ortalama e, yaklaşık bir yirmi beş otuz kilo verdim.
yirmi beş otuz.
Tabii.
Ay maşallah hiç belli olmuyor.
Ya,
Normalde kilo verenlerde hep belli olur ya.
kilo, ya sporla verildiği zaman çok fazla belli olmuyor.
Heh, evet.
Mesela benim e, düzenli olarak kullandığım bir kahve var. Aç karnına.
Ay nedir Allah aşkına paylaşın.
Sabahları spordan önce filtre kahve yapıyorum. Filtre kahvenin içine Hindistan cevizi yağı, çok azıcık da çay kaşığıyla tereyağı. Onu içiyorum. Sonra antrenmana gidiyorum. Daha fazla terliyorum.
Aa,
Daha fazla kardiyo yapıyorum. Ve kahvaltı sürem çok uzuyor. Ve kendim yani zorla kahvaltı yapıyorum. Çünkü çok tutuyor uzun süre. Tabii.
gerçekten mi? Ay çok teşekkür ederim ya.
Yani bunu bunu deneyen olursa, bu da zaten e, kurşun geçirmez kahve diye geçiyor.
Kurşun geçirmez kahve.
Hindistan cevizi yağı ve tereyağı.
Bir daha söyleyelim onu. Ama hangi Hindistan cevizi yağı? Yenilebilir olanlar değil mi?
Tabii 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 tabii.
Tamam. Şimdi e, filtre kahvemizi önce demliyoruz.
Hindistan cevizi yağı. Demliyoruz filtre kahve bir bardak.
Tamam.
Filtre kahvenin içine çay kaşığının ucuyla Hindistan cevizi yağı ve gerçek tereyağından koyuyoruz.
Bir bardak.
Karıştırıyoruz, onu içiyoruz. Ve tabii bunu içip zayıflamak e, olmuyor.
Hmm.
Spordan önce ben yapıyorum.
Tamam. Çok güzel.
Bayağı etkisini görüyorum.
Oldu mu şimdi bu?
Tabii oldu.
Heh, bu arada bu arada merak ettiğim bir şey daha geldi aklıma.
Köpürür köpürmez kahvemizi hemen almamız gerekiyor.
Köpük, köpük işi. Şimdi bunun köpüğü yoksa bu kahve olmamış diyorlar ya.
Bunun üzerine mesela leblebi atıyoruz. Leblebi tozu da atabiliyorlar.
Leblebi atıyorsun.
Evet. Leblebi tozu atmıyoruz.
Hmm.
Çünkü neden? Leblebi tozu atmayı tavsiye etmiyorum ben. Leblebi tozu atıldığı zaman boğaza kaçabiliyor.
Aa, Allah korusun.
Kahvede sıkıntı yaratıyor.
Peki şimdi bunu da koyduk. Köpük köpük işi.